Hem bu başlığı hem de daha fazlasını konuşacağız. Bizlerle birlikte GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Piyasayı da sormak isterim, dinlemek isteriz sizden ama önce merkezin güncesinde öne çıkan notu değerlendirmenizi rica edeceğim. Sıkı para politikasının kamu kanadına etkisi ifade ediliyor. Burada sıkılaşma döngüsü kamu maliyesine 6,8 milyar liralık katkı sağladı diyor. Merkez Bankası'nın blog yazısında öne çıkan husus bu. Son dönemde Merkez Bankası'nın sıkılaşma politikalarını çok çok konuştuk ve elbette karneye baktığımızda da neyi ne kadar etkilediğini konuşmak da önemli. Bu anlamda güncede öne çıkan bu notu nasıl okumak gerekir?
Evet, bunların hepsi aslında enflasyonla mücadele üzerinden ve piyasalara istikrar sağlayıp risk primlerini düşürdüğü ve yatırımcıların güvenini tesis edip ileri vadeli, özellikle ileri vadeli borçlanmalara güven yarattığı ölçüde elbette ki faydalı oluyor. Ekonomiyi genel anlamda, yani pek çok farklı değişken üzerinden nihai olarak borçlanma tarafına da kamu maliyesi tarafına da olumlu yansıyacak şekilde etkileri var. Bu birden fazla şekilde bu etkiler oluşabilir. Yani Merkez Bankası'nın uyguladığı sıkı para politikası enflasyon beklentilerini düşürdüğü ölçüde ileri vadeli borçlanma faizlerini, borçlanma maliyetlerini aşağı çekebilir. Yine aynı şekilde uygulanan para politikasının genel anlamda hem enflasyon beklentileri hem makroekonomik istikrar getireceğine olan inancı desteklediği ölçüde yabancı yatırımcı girişini destekleyebilir. Bu da aynı şekilde tahvillere talep yaratacağı için faizlerin daha düşük seviyede oluşmasına yol açabilir. Ve vade primine ve ileri vadeli, yani eğrinin şekline baktığımızda da enflasyon beklentileri geri geldiği ölçüde bugün yüksek olduğu için kısıtlayıcı olarak addedilen faizlerin önümüzdeki dönemde daha fazla gerilemesinin yolu açılıyor ki o da yine dönüp dolaşıp reel sektöre finansman anlamında, tüketici kesime yine finansman anlamında olumlu etkiler sağlayabilir. Bunların hepsi aslında bir bütün. Hepsinin temelinde güven var ve farklı kanallar üzerinden, yani ileri vadeli borçlanma, kamu maliyesinde işte faizlerin düşmesi, yabancı yatırımcıların gelip rezervin, Merkez Bankası rezervlerinin desteklenmesi ve istikrara ulaşılmasıyla beraber daha uygun koşullarda finansman kapılarının açılabilmesi için hepsi bir bütün ve Merkez Bankası'nın uyguladığı politikada. Burada tabii en önemli mihenk taşı olarak bu şeyin, tablonun, sistemin geri kalanına destek sunması açısından önemli. Uygulanan politikanın çok büyük ölçüde bu anlamda son 1,5 yıldan beri, yani 2023'ün ortasından diyelim, seçimler sonrasından bugüne kadar aslında amacına ulaştığını da görüyoruz ve biliyoruz. Merkez Bankası bloğu da aslında uygulanan politikanın bu anlamda destek sunduğunu, yani üzerine düşeni yaptığının altını çiziyor.
Ben de buna katılıyorum. Zaten şeyde ortada. Yani rezerv hem kullanılabilir rezerv olarak baktığımızda hem rezerv pozisyonu olarak baktığımızda Merkez Bankası rezervlerinde çok ciddi bir iyileşme var. Yani 50 milyar doların üzerinde bir brüt giriş, işte pozisyonda 80 milyar doların üzerinde bir iyileşme. Yani hem yabancı girişlere hem yurt içi yerleşiklerin dolarizasyon tercihinin değişmesiyle beraber orada ciddi bir toparlanma var. Tahvil kanalı üzerinden ve yüksek faizin getirdiği carry kanalı üzerinden Türkiye'ye giren sıcak para ve yabancı sermaye akımları ortada. Faizler de işte Merkez Bankası'nın blok yazısında belirttiği noktalar, hususlar, maliyeyi borçlanma tarafında destekleyip faiz yükünü azaltan, işte onlar zaten sayısal olarak hesaplanabiliyor bu blok yazısında da verildiği şekilde. O taraf ortada ve tabii gelecek beklentiler ve güven unsuru, o da işte vatandaşların dolar tercihinin TL'ye dönmesi. Biraz daha burada enflasyonda önümüzdeki dönemde hani %80'lerden %30'a doğru, hatta %20'lere doğru, benim kendi beklentim 25 mesela, oluşacak olan gerilemenin arkasındaki o faiz desteği vesaire derken aslında Merkez Bankası politikalarının bu ortaya koyduğu destek ölçülebilir bir hale de geliyor. Dolayısıyla bu anlamda bence tutarlı bir şey izlenmiş oldu. Bundan sonra tabii biraz daha ayrıştırmak gerekecek. Yani hani salt faizden ziyade enflasyonun kendi gerçek sebeplerine eğilmemiz gereken bir döneme bence giriyoruz kalem bazında. Ama bunun ötesinde arka plandaki para politikası uygulamalarının başarılı olduğu konusu bence aşikar. Blog yazısı da bunları dile getiriyor.
Evren Bey, şunu da merak ediyorum. Biz özellikle Merkez Bankası'nın 12 toplantı değil de 8 toplantı yapacağını bu sene için öğrendiğimiz andan itibaren ve Aralık toplantısında 250 baz puanlık bir faiz indirimi ile birlikte Merkez Bankası bu toplantıları 8'e indirdi, kendisine alan açtı. Hemen hemen her toplantıda da faiz indirimi olabilir değerlendirmesinin çok fazla olduğunu gördük. Ama piyasada zaman zaman negatif bir tavır olduğunda ya da işte bu negatif görünümü neye bağlayabiliriz diye uzmanlar baktığında Ocak toplantısında faiz indirimi olmayacak mı argümanını da birkaç gündür masaya yatırıyorlar. 23 Ocak'ta gerçekleşecek olan Para Politikası Kurulu toplantısı oldukça önemli. Sizin bu anlamda kanaatinizde bir değişiklik var mı? Merkez Bankası faiz indirimi yapacak mı? Şayet yapacaksa burada nasıl bir tavır sergileyecek? Kaç baz puanlık bir faiz indirimi olabilir? PPK metninde hangi notları ön plana çıkarabilir?
Evet. Ben az önce özetlediğimiz doğrultuda son 1,5 senedir uygulanan para politikasını son derece başarılı ve yerinde bulsam da son 20 günde diyeceğim. Yani Aralık ayının işte son haftası asgari ücretin açıklanma süreciyle beraber bazı soru işaretleri oluştu. Piyasaya dolayısıyla bu anlamda şaşırmıyorum, hak veriyorum. Çünkü Asgari ücret açıklamasının apar topar PPK toplantısının hemen 2 gün öncesine sıkıştırılması ki normalde hani belki bir hafta daha geriden açıklanacağı ihtimali söz konusuydu. Daha sonrasında Merkez Bankası'nın ondan bir gün sonra PPK'dan da hemen önce, Aralık PPK'sından hemen önce toplantı sayısını 8'e indirdiğini ortaya koyması, toplantı takvimini o para politikası metniyle beraber yayınlamaması. Normalde toplantı sayısıyla beraber takviminin de ortaya çıkması gerekiyordu. Takvimin de orada gecikeceğinin duyurulması ve onun da ondan sonra işte 5 gün sonra takvimi açıklayacağız derken işte hemen bir gün sonra açıklanması falan. Orada bir iletişim karışıklığı oldu gibi geliyor bana. Bunu çeşitli platformlarda da bu görüşümü paylaştım. Bence şu an itibariyle o hafta bütün o yaşananlardan sonra bütün piyasada Merkez Bankası her toplantıda artık bundan sonra 200-250'şer baz puanlık faiz indirimine gidecek gibi bir beklenti oluştu, algı oluştu. Buna da eğer gerçekten piyasanın beklediği şekilde ilerlenecekse bunun doğru olmayacağını, bugüne kadar işte çok uygun, çok itidalli ve çok başarılı bir şekilde ilerleyen politikanın bundan sonra biraz kredibilitesini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabileceğini de dile getirdim. Onun sebebi de şu: 8 toplantı olması elbette toplantı başına düşen indirim miktarının artmasına yol açıyor. Ama toplantı takvimine baktığımız zaman enflasyonun yüksek olduğu ilk aylarda, yılın ilk yarısında bence daha görece itidalli bir politika uygulama ihtiyacımız değişmiyor. Toplantı takvimi üzerinden gidip her toplantıya piyasanın beklediği gibi 250'şer baz puan indirim koyarsak enflasyona daha riskli olduğu yılın ilk yarısında daha yüksek, daha düşük bir faiz uygulanmış olacak. Bence dolayısıyla bu kadar acele etmeye gerek yok. Yılın ikinci yarısında bu tempo yakalanabilir. Ve nihai olarak da gerçekten hani bizim kendi beklentimiz olan GCM yatırım olarak %25'lik yıl sonu enflasyon hedefine ulaşılacaksa da %30'a yakın bir politika faizine ikinci yarı ağırlıklı olacak şekilde ulaşılabilir. Bu anlamda sorunuz da önemli. Ben Ocak ayında faiz indirimi yapmak için aceleci olunmaması gerektiğini düşünüyorum. Aralık ayında zaten beklentilerden bir tık önde ve beklentilerden fazla 250 baz puan olacak şekilde bir indirim yapıldı. Ocak ayı pas geçilirse, hani ortalama 150 baz puanlık bir indirim patikası öngördüğümüz senaryoda eğer Ocak ayı pas geçilecek olursa ondan bir sonraki olan toplantı olan Mart ayında çok rahat bir biçimde güzel de sebeplendirilerek piyasayı da endişeye sürüklemeden yine aynı oranda bir faiz indirimiyle sürece devam edilebilir. Dolayısıyla yani hani günün sonunda her şeyin sonu mu olur? Hayır. Yani çok kalıcı olumsuz etkiler yaratmaz ama Merkez Bankası'nın hem bağımsızlığını hem de enflasyon ve dolarizasyon konusunu ciddiye aldığını göstermesi açısından Ocak ayını pas geçmesi, böyle bir lüksü olduğu, yani pas geçme lüksü olduğunu ispat ederek o mesajı vermesi bence daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Ondan sonra her toplantıda yine devam eder. Yani arada bir yerde bir şey vermesi lazım. İletişim stratejisi ve sinyal anlamında da gerekirse sıkı durabileceğini kanıtlaması lazım. Ocak bence bunun için çok iyi bir fırsat. Dolayısıyla ben pas geçmesini beklerim. Ama dediğim gibi geçmezse de dünyanın sonu değil. Onu da ayrıca değerlendiririz o vakti geldiğinde.
Şayet sizin dediğiniz gibi bir ilerleme kaydederse Merkez Bankası hemen bu karardan yaklaşık 10 gün kadar, 15 gün kadar sonra da yılın ilk enflasyon raporu sunumunda sözlü olarak diyalog kurma şansı yakalayacak hem başkan hem başkan yardımcıları.
Evet, kesinlikle çok da haklısınız. Yani o PPK'yı pas geçse bile 10 gün sonra enflasyon raporu sunumunda sözlü olarak evet Ocak ayını pas geçtik ama önümüzdeki işte strateji enflasyonun gerilemesine bağlı olarak şu şekildedir diye güçlü bir sözlü yönlendirme vererek de faiz indiriminden çok daha fazla aynı etkiyi yaratabilir. Yani o etkiyi piyasaları gevşetecek, işte ileri vadeli faiz beklentilerini hafifletecek, krediye dair endişeleri belki törpüleyecek, belki enflasyona dair güven aşılayacak mesajları vermek için PPK toplantısında acele etmesine hiç gerek yok. Dediğiniz çok doğru. Enflasyon raporu sunumunda da bunu sözlü olarak daha baskın, daha ikna edici bir biçimde orada yüz yüze karşısına alarak piyasayı çok rahat bir biçimde verebilir. O yüzden hani Ocak toplantısı dediğiniz gibi hem o kadar önemli değil, hem faiz matematiğine vurduğumuzda ilk yarıda yüksek faiz ihtiyacını karşılaması gerektiği için de sabit kalması daha doğru olabilir. Dolayısıyla yani pas geçilirse daha kredibilitesini arttırıcı bir mesaj olarak okurum ben Ocak toplantısı özelinde.
Uzun süredir iç dinamiklerle bir fiyatlama gördük piyasamızda ama birkaç aydır küresel kanattaki fiyatlamalardan da aynı doğrultuda etkileniyoruz. Şimdi mesela pas geçerse burada PPK metninde öne süreceği hususlar arasında hangi notlar olacak? Yani bir yandan petrol fiyatlarına bakıyoruz.
Evet.
Kısa sürede 10 dolar kadar bir artış kaydetti. Diğer yandan Trump daha gelmeden etkilerini göstermeye başladı.
Evet.
Kimi olumlu değerlendiriyor ama belirsizlik ağı ciddi anlamda kendisini hissettiriyor. Yani orada kullanacağı sanıyorum dil de oldukça önemli olacak, değil mi?
Evet, kesinlikle. Birden fazla faktör var. Yani o faiz indiriminin neden elzem olmadığını sebeplendirmek için sunabileceği bir sürü argüman var.
İçeride enflasyonun 2024 kapanışta kendi hani hedefin üzerinde kapanmasından da başlanabilir. Amerika'da ve küresel olarak enflasyon beklentisinin genele yayılmış biçimde yükselmesi de bu şekilde öne sürülebilir. Trump politikalarının enflatif olacağı zaten biliniyor. Bu Amerika'daki faiz fiyatlamasına yansıyor. Yani %3.50'den 4.80'e 1.30'un üzerine çıktı 10 yıllık faiz. Yani o vadede faizin o kadar kısa sürede o kadar büyük hareket etmesi aslında çok önemli bir değişken. Her ne kadar bizim faiz farkımız onu fazlasıyla bastıracak kadar fazla olsa da yani onun hani orada %1'i 1,5'luk farklardan bahsediyoruz. Bizim bir faiz indirimimiz %2,5'a tekabül ediyor. Yani aslında bizim onu bastırmamız çok kolay ama yine de dünyadaki o algının yükseldiği sebeplendirilebilir. Yani faiz indirimine sebeplendirilebilir. İçeride 2000 belirttiğiniz gibi petrol fiyatlarındaki bu jeopolitik tansiyonla Rusya ile olan ilişkilerle olan yükselişin yansımalarının görülmek istenmesi, bunun ne kadar uzun süreceğine dair kaygılar dile getirilebilir. Yılın son ayında, son haftasında tabii o kapanış etkileri de alakalı ama sistemden çıkan dövizlerle alakalı olarak işte dolarizasyon ve Merkez Bankası rezervlerinin de çok fazla hani risk alınmak istenmediğini, daha böyle itidalli ilerlenilmesi istenmesi sebeplendirilebilir. Yani pek çok farklı şeyle, bahaneyle ve reel faiz dinamiğini de işin içine katarak, çünkü bir yandan kredilerin büyümesini kısmaya çalışıyoruz enflasyonla mücadele kapsamında, bir işte onun reel faiz politik, yani likidite de atılan adımların reel faizle desteklenmesi lazım. İkisi arasında paralellik kurularak da bir argüman sunulabilir. Dolayısıyla onu pas geçmek için verilebilecek pek çok şey var. Bir de hepsinin ötesinde tabii makro veriler de Türkiye'de çok hala ciddi bir soğumaya işaret etmiyor. Yani işte dün açıklanan ödemeler dengesi verilerini gördük, perakende satışları gördük. Her ne kadar sanayi üretimi ve diğer bazı alanlarda ciddi yavaşlama emareleri olsa da tüketimin hala çok hassas bir biçimde, yani ilk oluşacak ilk teşviğe tepki verebilecek hassaslıkta hala yeteri kadar zayıflamadığını görüyoruz. Yani yukarı yönlü etkilemek çok kolay, hassaslığı çok kolay ama aşağı yönlü gerilemede sıkıntılar var. Burada tabii başka dışsal faktörler de olabilir. İşte dış göç gibi veya diğer bir takım etkiler gibi. Ama bunların hepsinin bileşkesinde eğer gerçekten dolarizasyon, Merkez Bankası rezervleri ve aylık enflasyon temposuyla ilgili konularda hiç risk alınmak istenmezse bunu sebeplendirmek, arkasına bunun argüman koymak çok kolay. Pek çok yurt içi ve yurt dışı faktör üzerinden Ocak ayı faiz indiriminin neden pas geçilmesi gerektiği sebeplendirilebilir. Ve az önceki şeye dönerek bunun açıklaması da Hemen işte 1-2 hafta içerisinde enflasyon raporu sunumunda da ciddi şekilde piyasayla ikna edici bir biçimde paylaşılabilir. Dolayısıyla yani orada söylenecek çok şey var. Aktiviteden dış faktörlere kadar. O çok zor bir karar olmaz. Yani onu dediğim gibi ben hani Ocak ayının pas geçirmesinin kolay ve faydalı olabileceğini düşünüyorum.
Bu arada Bakan Şimşek Londra'da 3 günlük bir seyahat olacak. Burada yabancı yatırımcılarla görüşmeler gerçekleşecek. Geçen sene gittiğinde bu görüşmelere ekonomide yapılması gereken notları paylaşarak, öngörerek bu toplantılar gerçekleşiyordu. Şimdi yaklaşık 17-18 aylık bir çıktıyı da yatırımcıların önüne koyma imkanı var. Cari dengeden enflasyona, CDS'ten rezervlere, yatırımlardan birçok hususa kadar gelişmeler burada sunumlarda mutlaka yer alacaktır. Bu tarz görüşmelerin dönüşleri nasıl olacak? Siz nasıl buluyorsunuz bu tarz görüşmeleri?
Ben 2024 boyunca Sayın Şimşek'in yaptığı tüm görüşmeleri çok yakından takip ettim. Sonrasındaki geri bildirimlerimi de yakından takip ettim. Zaten piyasada çalışan, görev alan, işte bu toplantılara katılan, karşı kurumlarda, yabancı kurumlarda çalışan hani iş arkadaşlarım, çevrem, birlikte çalıştığım iş ortaklarım da var. Oradan gelen mesajlar 2024 boyunca istisnasız ve çok şey biçimde, yani tartışmasız biçimde son derece olumluydu. Yani Mehmet Şimşek'in yabancı yatırımcı gözündeki kredibilitesine dair en ufak şüphe duymaya gerek yok. Bazen yurt içi piyasada, piyasa yorumlarında biz bunun aksine bir takım yorumlar okuyabiliyoruz. Sanki hani Sayın Şimşek'in yani görev süresine ilişkin bile bazı tartışmaların 2024 boyunca birkaç defa farklı örneklerde gündeme geldiğini görmüştük. Onlara da hani gerekli şekilde tepki vermiştik zaten. Sayın Şimşek'in yabancı yatırımcı nezdindeki algısının da hiçbir şey olmadığını, hiçbir olumsuzluk olmadığını, orada kredibiliteyi tam tesis ettiğini, programın gerçek sahibi gibi yani tek sahibi gibi gözüktüğünü ve verdiği mesajların yabancı yatırımcılar tarafından çok ciddi şekilde ciddiye alındığını, dikkate alındığını bilmemiz lazım. Yani içeride yurt içi piyasa performansını yorumlarken de hani ekonomi yönetiminin kredibilitesi ne istinaden bazı yorumlar yaparken orada onu çok hafife almamak gerektiğini düşünüyorum. Yani para politikası ve faizlerle ilgili az önce mesela benim de dile getirdiğim konular biraz daha teknik konular. İşte enflasyon, beklenen enflasyon patikasıyla faiz matematiğinin ne kadar örtüştüğü veya işte PPK toplantı takviminin işte yıllık bileşik faiz denklemini takvime göre nasıl etkilediği. Bunlar çok tabii teknik konular. Biz biraz o açıdan bakarak şey yapıyoruz. Ama arka planda genel algı olarak bakıldığında orada hiçbir esneme yok. Dolayısıyla bu şu an gerçekleşen toplantıda da hem karne tabii ki iyi olduğu için, yani hangi metrikten bakarsak bakalım, Merkez Bankası rezervli ise rezervler, işte enflasyon patikası ise işte beklentinin artık yarı yarıdan aşağı düşmesi, 80'lerden 20'lere doğru giden bir enflasyon patikası sunacak Sayın Bakan. İçeride dolarizasyonsa dolarizasyon, işte KKM'den çıkış süreci yönetiliyor.
DTH'lardan çıkıp TL mevduat birikim tercihleri ciddi, ciddi şekilde artıyor. Hani ufak sorular gelebilir. Hani iç talebin neden soğumadığına dair ki o da hani iç talebin soğuması normal şartlarda bankacılık sektörüne risk olarak yansıması lazım. Banka bilançolarına ve risk rasyolarına baktığımızda orada da ciddi bir bozulma yok. Aslında o da bir kendi içinde başarı hikayesi. Yani soğumanın kontrollü bir şekilde gerçekleştirebilmesi durumu açısından baktığımızda. Yani bunların hepsi tabii sorulacaktır. Cevaplar da verilecektir şu anki son bir yıllık karnede hazır olduğu için. Ama bunların hepsinin ötesinde yabancı yatırımcının algısı olarak baktığımızda o toplantılara ne kadar yüksek ilgi olduğunu ve ne kadar büyük bir teveccüh gösterdiğini ben kendim şahsen biliyorum açıkçası. Dolayısıyla yani orada hani yabancı yatırımcı algısına ve kredibiliteye dair Sayın Şimşek tarafından herhangi bir konudan endişe etmeye gerek yok diye düşünüyorum.
GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizlerleydi. Evren Bey, çok teşekkür ederiz kıymetli görüşleriniz için.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi seanslar, teşekkür ederiz. Son olarak Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in